Ama ya hiç espri anlayışınız yok Eda Hanım ya.
Espriyle densizlik arasında büyük bir fark vardır efendim. Yemin ediyorum size.
Tamam ne dedin Eda abla ya?
Evi elimden alınmış, ben sokaklarda kalırmış.
Oha! Peki şimdi ne yapacağız?
Bu köşk sizin ikinize de ait. Ayrılsanız da berabersiniz.
Ben verdiğim kararı kusura bakma ama Tahir sana sorgulattırmam yani.
Hiç.
Yarın akşamüstü annenle birlikte gelirsin, görürsün ofisi.
Vallahi ilk sahneye çıktığım zamanki kadar heyecanlıyım.
Bu akşam seni Arda'nın barına uçuruyorum.
Nasıl gideceğiz? Babamdan nasıl izin alacağız?
Sırf sen olduğun için izin veririm sana ama dikkat et kaçmasın.
Arda bak, oyun bozanlık yok.
<laughs> Oğlum ben takım kaptanıyım lan. O kadar forsumuz olsun be abi.
Gündüzleri getiriyorsun kızı, bir şey demiyorum. Ama bir daha gece görmeyeceğim.
Peki abi.
Olay çıkması gerekiyorsa çıkacak. Bu iş bu gece bitecek.
Kovdum seni ben. Bundan sonra dükkanımdan içeri adım atmayacaksın.
Baksana bizim ayrılığımızda birilerine uğurlu geliyor işte.
Bu kadar soğuk ve zor bir kadın zart diye çatı katına çağrılır mı ya?
Soğuk mu?
Ben de Oğuz Bey'le aynı masada oturmak zorunda kaldım ama değdi.
Eda Hanım'ı barışmaya ikna ederim derseniz davayı biraz erteleyebilirim.
İmkansız. Bu davayı açacağız yani, yapacak bir şey yok.
İki Aile yepyeni bölümüyle pazartesi akşamı Star'da.